Merhaba arkadaşlar. Hepinize Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu videomuzda Ümit Doğan'a bazı tenkitlerimiz olacak. Neden tenkit edeceğiz? Şimdi arkadaşlar kitaptan başlayalım. Hurafeler, Atatürk'e yönelik kara propaganda, ikinci baskı, Ümit Doğan. Şimdi Ümit Doğan'ın amacı bu kitapta, bunun ikinci cildi de var. O da burada. Burada arkadaşlar bakabilirsiniz. kırk cilt yazabilirsiniz bu kitaplar. Kendi kafanızdan bir hurafe uydurup, bir yalan uydurup ona cevap vererek kitapları kırk bin cilde çıkartabilirsiniz. Biraz öyle bir çalışma bu. Ama benim tenkit edeceğim konular farklı. Şimdi kitapta çok iddialı bir şekilde Atatürk'e yönelik kara propagandayı çürütmek için belgelere cevap verildiği söyleniyor. Bakın okuyalım hemen o bölümü. Burada kitabın hemen giriş kısmında şunu görüyorsunuz. Elinizdeki bu kitap, sayfa yedi. Elinizdeki bu kitap Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik sistemli ve bilinçli bir şekilde yürütülen psikolojik savaş ve kara propagandayı tek tek deşifre etme amacıyla hazırlanmış, tamamı kaynaklara ve arşiv belgelerine dayalı bir deşifre çalışmasıdır. Şimdi aslında maksat da takip edeceğini söylediği, iddia ettiği yöntem de güzel. Birine iftira atılıyorsa ve bu çok önde biri ise buna cevap vermek, bu iftiraları ortadan kaldırmak, eğer yurdumuzun efendim işte e, tehdit altına sokacaksa, yurdumuzun güvenliğini sarsacaksa, e, bu güvenliği sağlamak da birilerini aklamaya, birilerini ne bileyim işte deşifre etmeye bağlıysa bu yapılır. Belgelerle işte ne bileyim arşiv kaynaklarına dayanılarak çalışma yapılıyor deniyor. E, bu da güzel. Yani başlangıçlar her zaman güzel olur zaten. Atatürk hakkında ya da bir başkası hakkında belgelerle birine cevap vermek, yani gerçekten cevap verilmesi gerektiğini düşünerek milyonlarca insanın yanlışa sürüklenmesini önlemek için harekete geçmek aslında çok erdemli bir şey. Çok güzel bir şey. Ama bunu sistemli yapmak lazım. Planlı yapmak lazım. Gerçeğe uygun yapmak lazım. Gerçekleri deşifre ediyorum derken gerçeklerden sapmamak lazım. Hurafelerle mücadele ediyorum derken hurafelerden saplanmamak lazım. Bu kitabın içerisinde benim gördüğüm kadarıyla, yani Ümit Doğan biraz alınacak, rahatsız olacak ama yani piyasaya yazılmış bir kitap. Mesela, mesela bakın ne diyor. Başlığa bakar mısınız lütfen? Atatürk'ün cenaze namazı kılınmamıştır. Demek ki Atatürk dinsizdir. Ya bu belli bir grubun, yani çok az bir grubun ciddiye alınmaması gereken grubun iddiaları. Çok önemli de değil yani. Mesela ne diyor? İşte Atatürk ibadet etmeyi yasakladı. Ya bunu söyleyen, savunan mı var Allah aşkına? Bunu savunan mı var yani? Bunu savunanlar sadece bunu söylemiyorlar zaten. Başka şeylere dayanak edinerek söylüyorlar. Onları da anlatsana. Onları sana. Yani kitapta bence çok da lazım olmayan konulara değinmiş. Atatürk ibadet etmeyi yasakladı. Kim bunu söylüyor? Kim bunu söylüyor? Hadi bunu birileri söylüyor diyelim. Verilen cevap makul mü? Ona bakacağız şimdi. Yani bunlar enteresan şeyler arkadaşlar. Bence piyasaya yazılmış. Çok bir, bence kaynak değeri de olmayan bir kitap. Neden? Nedeni biraz sonra anlatacağım şimdi size.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu kitabın yüz yedinci sayfasını açıyoruz. Çokça tenkit edeceğimiz konu olmakla birlikte sadece bir konuya değinelim. Bakın aziz dostlar, yüz yedinci sayfada ne diyor? Atatürk'e karşı bilinçli ve sistemli bir şekilde yürütülen kara propagandanın dolayısıyla Cumhuriyet tarihi hurafelerinin en büyük ayağını tahmin edeceğiniz üzere Atatürk'ün dini inancına yönelik iftiralar oluşturur. Atatürk'ün Müslüman olduğunu veya İslam düşmanı olduğunu ispata ne gerek var dediğinizi olmadığını, ispata ne gerek var dediğinizi duyar gibiyim. Atatürk'ün Müslüman olup olmaması önemli midir? Ben de sizler gibi düşünüyorum. Bana göre de hiç ama hiç önemli değildir. Ben onun vatana, Türk milletine ve Türk insanlığına yaptığı hizmetleri önemsiyorum. Atatürk'ün Müslüman olup olmaması, bir dine inanıp inanmaması çok önemli değil diyor. Ben de sizin gibi düşünüyorum bu konuda. İşte vatana yaptığı hizmetlere bakın. Ama kitabın tamamı Atatürk ve din ilişkisi üzerine kurulmuş. Yani aslında önemsiyorsun. Aslında önemli görüyorsun. Gerçekten de arkadaşlar Atatürk'ün dinle ilişkisi yani çok su kaldıran bir mevzudur. Bir yığın hurafenin, bir yığın yalanın, aslı astarı olmayan bir yığın saçmalığın, bir yığın uydurmanın iç içe geçmiş olduğu bir alandır. Ve bu alanda en çok at koşturanlar en fazla masalları uyduranlardır. Yani Sinan, şey, e, Ümit Doğan aslında bunun bir ufak bir ayağı. Aslında bu işin piri şudur. Bakın arkadaşlar. Burada nerede o kitap? Atatürk'le Allah arasında Sinan Meydan. Yani aslında Atatürk'ün dinle ilişkisi konusunda en çok çarpıtmayı, tahrifi yapan, en çok uydurmayı, hurafeyi yayan Sinan Meydan'dır. Ümit Doğan biraz dürüst olsun, Sinan Meydan'a cevap versin. Hani kara propagandaya cevap vereceğim değil. Kara propagandanın kapkarası Sinan Meydan tarafından yapılıyor zaten. Ona cevap ver. Şimdi bakın burada sayfa yüz doksan ikiyi açalım. Bakınız. Ne diyor? Buraya kadar Atatürk'ün İslam dinine bakışını olabildiğince yalın şekilde anlatmaya çalıştık. Şimdi göreceğiz biraz sonra ne kadar tarafsız objektif davrandığını. Atatürk'ün dini konulara hakim, Kur'an ve sünnet çizgisinde inançlı bir Müslüman olduğunu, daha da önemlisi İslam diniyle kavgalı olmadığını gösteren çeşitli belge ve bilgileri sizinle paylaştık. Elinizde, elimizde görüşümüzü destekleyen onlarca belge var. E hani Atatürk'ün bir dine inanıp inanmaması seni çok da ilgilendirmiyordu? Nereden çıkardın Kur'an ve sünnet çizgisinde inançlı bir Müslüman olduğunu? Nasıl tespit ettin bunu? İşte önemsiyorsun. Önemsiyorsun. Aslında Atatürk ve din konusu pek çok insanın geçim kaynağı. Atatürk şöyle İslam'a hizmet etti, böyle İslam'a hizmet etti diye bir yığın hurafe uyduruyorlar arkadaşlar. Kitapta belgelerle kanıtlanıp dediği de nedir biliyor musun? Çoğusu bin dokuz yüz yirmi üçten öncesine ait, yani Atatürk'ün pragmatist karakteri gereği o zamanlarda halkın ekseriyeti, cihat, ümmeti Muhammed, hilafet, yani bu kavramların çokça konuşulduğu bir ortamda ne diyecekti Atatürk? Din eleştirisi mi yapacaktı? O ortama uygun bir şekilde çıkmıştır hutbeye. Ey millet, Allah yücedir, şanı birdir diye hutbeler vermiştir. Mevlütler okutmuştur, Fatihalar okutmuştur. O, o zamanın konjonktürü, sosyal ortamı bunu gerektiriyordu. Böyle davranmıştır.
Ama yirmi dörtten sonra bambaşka bir Mustafa Kemal görüyoruz. İşte o başka Mustafa Kemal'i biraz sonrasında paylaşacağım. Benim kitabı tenkit noktam biraz sonra size göstereceğim belgeler bu kitapta neden yok? Objektif olduğunu söylüyorsun, dürüst olduğunu söylüyorsun, belgecilik yaptığını söylüyorsun, arşivlere baktığını söylüyorsun. Ama kitabın içerisine baktığımız zaman, kitabı diğer kaynaklarla incelediğimiz zaman bunun böyle olmadığı anlaşılıyor. Mesela arkadaşlar çok enteresan bir şey. Bakın. Çok dikkatimi çekti benim. Sizin de dikkatinizi çekecek. Bundan eminim. Kitabın içerisinde işte Atatürk zamanında bayramlar bayram gibi yaşanmıyordu diye bir başlık açmış. Ya yaşansa ne olur, yaşanmazsa bu ciddi bir konu. Şimdi anlatacaklarım yanında. Allah aşkına bu çok ciddi bir konu yani. Çok önemli bir konu yani. Bakın burada bayram hazırlıkları. Kurban, e, şehre on yedi bin kurbanlık koyun getirildi. Fiyatlar sekiz liradan başlıyor diye buraya koyun fotoğraflarını koymuş. Peki Atatürk'ün din hakkındaki el yazıları nerede? Atatürk'ün din hakkında, Tanrı hakkında, vahiy hakkında, Muhammed Aleyhisselam hakkında, İslam dini hakkında gerçek görüşlerini yansıtan yazıları, el yazıları nerede? Bunlar yok. Atatürk'ün sözlerinin koyun fotoğrafı kadar değeri yok mu yani? Nerede belgeci çalışma? Nerede arşivlere bakma? Nerede objektif tutum? Bunların hiçbir tanesini göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu çok enteresan bir şey ya. Bu inanılır gibi değil. Ama var yani. İnsanlar işte bir çalışma ortaya koyalım ya bir şeyler olsun da nasıl olursa olsun zihniyetine sahip olduklarından böyle oluyor. Burada, burada başka ifadeler de var. Bakın ne diyor? Sayfa yüz sekiz. Ali Güler'in de ifade ettiği gibi Atatürk dindardı iddiasında değiliz. Ama az önce Kur'an ve sünnet çizgisine göre dini bilgilere hakim bir Müslüman olduğunu söylüyordu. Ama onun İslam'la kavgalı olmadığını biliyoruz. Yanlış biliyorsunuz. Bu yüzden öncelikle Atatürk'ün İslam dinine bakışını kısaca açıklayarak onun yobazlıkla, din istismarıyla savaşan bilinçli ve samimi bir Müslüman olduğunu, sonrasında İslam dinine zarar vermek bir yana fayda sağlamak için neler yaptığını belgeler ışığında anlatmaya çalışacağız. Paylaşmış olduğu belgelerin tamamı bin dokuz yüz yirmi üç öncesi, okuyunca görüyorsunuz zaten bunu. Aslında beklediğimiz bir tavır. Yani yirmi dörtten sonrası yok. Atatürk ve din üzerine anlatılan, Atatürk'ü dindarmış gibi gösteren, dine sahip çıkmış gibi gösteren hikayeler ikiye ayrılır. Birincisi bildiğiniz hikaye, uydurma, asla asla olmayan yalanlar. İkincisi yirmi dört öncesi. bin dokuz yüz yirmi dört öncesi. Meclis tasfiye edilir. Lozan'ın imzalanmasına yakın bir süre seçimlerde ikinci grup diye bilinen grup tasfiye edilir. Meclis boşaltılır. Tek sesli musiki. Karşıda itiraz edecek hiç kimse yok. Mustafa Kemal Atatürk tam anlamıyla muhalefetsiz kalır. Bir müddet sonra da efendim işte yok İzmir suikastiydi, yok terakkiperverdi bilmem neydi. Bütün şey muhalefet tasfiye edilir. Dikensiz gül bahçesi oluşturulur. Ondan sonra Atatürk kendi samimi kanaatlerini yazar, anlatır. İşte o kanaatlerden bazıları. Atatürk'ün bütün eserleri cilt yirmi dört. Bakalım Ümit Doğan'ın iddia ettiği gibi Atatürk gerçekten samimi, inançlı, Kur'an ve sünnet çizgisinde bir Müslüman mıymış?
Şimdi dostlar bu kitabın Atatürk'ün kendi el yazılarından oluşan, onu da gösterelim. Bakın. Bakın arkadaşlar, bunlar Atatürk'ün kendi el yazıları. Kendi el yazıları. Madem, madem belgecilik yapacaksın, madem belgeli konuşalım diyorsun, hadi konuşalım. Bakın burada. Sayfa altmış dört. Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok eski rivayetler vardır. Bunlar artık efsanelere karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu malum ve belki de kaydedilmiş değildir. Kur'an sureleri Muhammed'e açık semada peydah olmuş bir şimşek gibi günün birinde birdenbire bir taraftan inmiş değildir. Muhammed'in beyan ettiği sureler uzun bir dini devir, uzun bir devirde dini tefekkürlerinin, düşünüşlerinin mahsulü olmuştur. Muhammed bu surelere birçok çalıştıktan ve tetkikler yaptıktan sonra edebi bir şekil vermiştir diyerek Kur'an Muhammed tarafından yazılmış bir kitaptır diyor Atatürk. Bir taraftan vahiy olarak gelmemiştir diyor. İndirilmemiştir. Kendi edebi gayreti ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Devam ediyor. Muhammed'i harekete getiren etken samimi heyecanları olmuştur. Muhammed daha sonra irticalen dini hitabette bulunan bir vaiz oldu. Vaizlikten nebiliğe, nebilikten de nihayet Allah'ın Resulüne geçti. Böyle uzun uzun anlatıyor. Sonra ilk vahiy bahsine geçiyor. Ama önemli olan şu, Atatürk'ün bu sözleri, bu el yazıları burada kalmıyor. Tarih kitaplarına da giriyor. Şimdi onlara bakalım. Bakın arkadaşlar, şu yukarıda, şu yukarıda gördüğünüz kitaplar var ya, şunlar. İşte onların bir cildi. İkinci cildi bu. Dört cilt olarak basılmıştır. Bende bunların bütün baskıları var. Hemen yukarıda şurada görmüş olduğunuz baskılar da şunlar da diğer şey, ciltlerin bir araya getirilmiş hali. Aşağıda başka yerlerde, dolaplarımda falan bunların bin dokuz yüz otuz bir baskıları da var. Hoş, bu da otuz bir baskısının tıpkı basımı. Yani çok değişik bir şey yok. Bakın burada Atatürk'ün editörlüğünü yaptığı, özellikle onun oturup başına oturup da kendi el yazılarıyla yazdığı bölümlerde İslam dini hakkında neler söyleniyor? Ona bakalım. Bakın ne diyor? Sayfa seksen dokuz. kırk yaşına geldiği zaman peygamberliğini ilan ve vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davet etmeye başladı. İslam dini Muhammed mi uydurdu, Muhammed mi buldu? Kendi bulduğu ve doğru olduğuna inandığı. Kendinin bulduğu din. Allah'tan vahyedilen değil. Kemalist sisteme göre Muhammed iyi bir filozoftur. Bir reformisttir. Kendi devrinde halkının ıslahı için çalışan çalışkan bir adamdır. Ama gel gör ki peygamber falan değildir. Allah'ın elçisi değildir. Zaten Allah diye bir de yoktur. İnanmıyorlar Allah'a. Devam edelim. Kur'an ve vahiy. Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denilir. Yani Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini Muhammed mi koydu? Kur'an ayetleri Muhammed mi yazdı? Tamam sen öyle inan da bir Müslüman buna böyle inanmayacak.
Tarihi açıdan incelendiği zaman görülüyor ki Muhammed birdenbire Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. O Arapların ahlak ve adetlerinin pek kötü, pek ilkel ve iyileştirilmeye muhtaç olduğunu anlamış, bunları iyileştirmek için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca düşündükten sonra kendisinden vahiy ve ilham fikri doğmuştur. Yani kendi kendini peygamber yapmıştır. Kendi kendini Allah'ın elçisi yapmıştır. İlk vahiy. Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsaneye karışmıştır. Bakın gördüğünüz gibi el yazılarının temize çekilmiş hali. Muhammed bunların lüzum ve ihtiyaçlara göre bildiriyordu. Kendisini harekete geçiren, de, geçiren tabiatın üstünde bir varlık olduğuna samimi bir şekilde inanıyordu. Kendisini harekete geçiren tabiatın üzerinde bir varlıktır demiyor. O böyle olduğuna inanıyordu. Bakın arkadaşlar burada diğer başka ifadelere baktığınız zaman mesela Mekke, işte Kabe'nin yapımına baktığınız zaman Kur'an-ı Kerim'de Kabe'nin yapımıyla ilgili ayetlerden bahsediyor ve şöyle bitiyor. Bunların hepsi sonradan uydurulmuş masallardır. İşte Kemalist sistemin Kur'an-ı Kerim bakışı budur. Gökten indiği derken kimi kastetti, yok ikra bismi rabbi safsatası derken hepsi Kur'an-ı Kerim'i kastetti arkadaşlar. yüzde yüz Kur'an-ı Kerim'i kastetti. yüzde yüz yani. Çünkü söylüyor yani. Hangi kitaptan bahsettiğini de söylüyor. İşte Ümit Doğan'ın kitabında bunlar nerede? Hurafeyle mücadele edeceksen Atatürk Müslümandır sahtekarlığıyla mücadele edeceksin. Atatürk hakkında söylenmiş en büyük yalan onun Müslüman olduğu iddiasıdır. Bununla mücadele et. Belgeleri ortaya koy. Havanda su döver gibi gereksiz bir şekilde önce kendi bir şey icat et, sonra ona cevap ver. Velev ki dediklerin doğru olsa bile. Hani birileri Atatürk ibadet etmeyi yasakladı, Atatürk işte hacca gitmeyi yasakladı, Atatürk oruç tutmayı yasakladı. Birileri bunu dese bile sen bu türlü iddiaları dikkate alma. Bunları boş ver. Bunlar ciddi şeyler değil. Daha önemli el yazıları var. Bunları niçin gündeme getirmiyorsun? Senin samimi, dürüst ve objektif olduğuna nasıl inanalım? Neden inanalım? Devam edelim arkadaşlar. Bakın Medeni Bilgiler kitabı. Bu ilk baskısı. Tabii ki yine Atatürk'ün kendi el yazıları. Hani mevzu o kadar açık ki tartışmaya bile gerek yok. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Düzeltmiş, eklemeler yapmış. Neden? Bu ders kitabı olarak hazırlandı. Bakın buradan ifadeler kullanıyor. Hemen baş kısmına geldiğiniz zaman, millet bahsine girdiğiniz zaman İslam dininin, işte Muhammed Aleyhisselam İslam dininin Türklere uyuşturucu etki yaptığını söylüyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız yani? Zor da olsa sana, hani kabul etmek istemesen de bu böyle. İlgili kısımlara baktığın zaman mesela millet millet bahsinde bakın ne diyor? Türkler İslam dinini kabul etmeden evvel de büyük bir millet idi. Bu dini kabul ettikten sonra bu din ne Arapları ne de aynı dinde bulunan Acemlere vesairenin Türklerle birleşip bir millet teşkil etmelerini tesir etmedi. Bilakis Türk milletinin milli bağlarını gevşetti. Milli hislerini, milli heyecanını uyuşturdu. Bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milliyetlerin üzerinde kapsayıcı bir ümmet siyasetiydi. Yani Muhammed bir Arap ideolojisini yaymış. Arap ideolojisini yayan Arap ırkçısıydı. Hadi ırkçı tabirini kullanmayalım da yani kendi milletini ıslah etmek için ortaya çıkmış bir ideoloji ortaya koydu.
Yani sonra da bu Türkler bunu benimseyince zarar gördü diyor. Daha da uzun uzun ifade, ifadeler var. Ancak bu sansürlü. El yazmaları temize çekilirken Atatürk'ün Muhammed Aleyhisselam hakkındaki ağır ifadeleri sansürlenmiş. Buna dikkat edin arkadaşlar. Tabi bu ifadeler burada kalmadı. O da Vatandaş için Medeni Bilgiler iki cilt olarak yayınlandı arkadaşlar. Burada Atatürk kitabın en başında, şurada olacak. En başında İsmet İnönü'ye yazmış olduğu bir yazı var. Bu yazı bizim için çok önemli. Bakın ne diyor. İki cilt ya bu kitap. Her iki kitap hiçbir şey mukabilinde olmaksızın sahipleri tarafından maarif vekaletine terk edilmiştir. Kitap yazılırken ve yazıldıktan sonra bizzat alakadar oldum. Bunların yazılmalarında takip edilen maksat, maksatlara hizmet edecek kıymet ve mahiyette olduklarını bilhassa kaydederim diyerek Atatürk kitabın editörlüğünü yaptığını söylüyor. Ve bu kitabın içerisinde de yine aynı ifadeler var. Burada da yine burada yine millet bahsine geçtiğiniz zaman işte vatan nedir, millet nedir, millet neye denir? Buraya geldiğiniz zaman aynı ifadeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir saniye. Bir saniye. Millet nedir, devlet nedir falan o bahislere geldiğiniz zaman bakın aynen söylüyor. Nerede o? <clears throat> Milli his. Evet. E, Arapların dini, işte Türkler İslam dinine girmeden önce işte ne bileyim kabul etmeden evvel büyük bir millet idi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milliyetlerin fevkinde şamil bir ümmet siyasetiydi. Sayfa on iki. Yani kitaba baktığınız zaman arkadaşlar bunları görebiliyorsunuz. Daha bir yığın belge var. Mesela Zafer Toprak'ın şu kitabını okuyun arkadaşlar. Cumhuriyet'ten, Cumhuriyet'ten Darwin'den Dersime Cumhuriyet ve Antropoloji, bu kitabı okuduğunuz zaman eğitim sisteminin nasıl ateizme kaydırıldığını o başlıkla anlatıyor. Başta sayfa üç yüz elli bir açın görürsünüz arkadaşlar. Bakın burada Fihrist'ten ben size yerini göstereyim. Açın kendinize bakın. Şu parmağımı koyduğum yere bakın lütfen. Bakın şunu görebiliyor musunuz? Eğitim sisteminde nasıl ateist, nasıl materyalist öğretilere geçirmiş uzun uzun anlatıyor. Ben bunların tamamını arkadaşlar kitabımda anlattım. Kendi kitabım diye diyorum. Bu kadar kitabı ve bundan çok daha fazlasını görebilirsiniz kitabın içerisinde. Hepsinin kaynakları, el yazıları, şusu, busu, mahkeme kararları, el yazılarının Atatürk'e ait olması, Atatürk'ün kendi efendim işte el yazıları dergilerde yayınlanmış, çeşitli kitaplarda makalelere konu olmuş. Hepsi var arkadaşlar. Hepsi var. Fazlasıyla var. Bununla birlikte arkadaşlar Atatürk sağlığındayken bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında basılmış bir kitap var. Böyle bir yığın var da bir tanesini göstereyim. Tanrısızlığın İlmihali. Tanrısızlığın İlmihali. Bakın o kitabın orijinal baskısı da var bende. Abdullah Cevdet tarafından aklı selim olarak basıldı. Velhasıl arkadaşlar Ümit Doğan'ın piyasaya yazılmış kitabında aslında sizi aydınlatacak çok da bir şey bulamayacaksınız. Atatürk'ün dinle ilişkisi üzerine en önemli belgeler sansürlenmiştir.
Efendim sen bu konuyu niye konuşuyorsun? Bakın şu kitaplar var ya arkadaşlar. Hepsi Atatürk'ün dinle ilişkisi üzerine yazılmıştır. Neden bu kitabı yazdınız o zaman? Madem Atatürk'ün dinle ilişkisi bu kadar önemli değildi, niçin Cuma hutbelerinde Atatürk'ün anılmasına ısrar ediyorsunuz? Niçin Atatürk hakkında paneller, konuşmalar, yazılar, ardı arkası gelmeyen televizyon programları, kitaplar, piyesler, romanlar, efendim işte anma programları vesaire yapılıyor? Ya laiklik ve Atatürk gündeme geldiğinde içinde dinin konuşulmadığı bir tane program var mı? İster istemez konu kendiliğinden açılıyor. E biz de belgeleri konuşuyoruz. Niçin rahatsız oluyorsunuz? Sizin hayallerinizdekileri söyleyince iyi oluyoruz. Belgeleri konuşunca niye kötü oluyoruz? Ya Atatürk'ü Atatürk'ten tanımaktan daha doğal ne olabilir? Tabii ki Atatürk'ün ne düşündüğünü ona soracağız. Onun el yazılarına bakarak anlayacağız. Bunu yapmıyorsunuz. Dürüst davranmıyorsunuz. Okuyucularınızı aldatıyorsunuz bu şekilde. Belgeleri sansürleyip saklıyorsunuz. Atatürk ve din hakkında konuşmak gereksiz. Gereksizse Cuma hutbelerinde niye anılmasını istiyorsun? Niye Diyanet paneller düzenliyor? Atatürk mutlaka Müslümandı diye bu kadar yalan niçin uyduruldu? Bu kadar kitap neden yazıldı? Niçin din kültürü kitaplarının yarısı Atatürk'ten başka hiçbir şey yok yani? Atatürk'ün resmiyle başlıyor, resmiyle bitiyor. Atatürk'ün din hakkındaki sözleri diyor. Tabii üniversiteden, şey, ortaokuldan ayrılıyorsunuz. E, kitap, belge sorguluyorsunuz. Bakıyorsunuz ki zaten yalan. Anlattıkları da yalan. Atatürk'e aittir diye bize anlatanların hepsi yalan. Yani bu kadar yalan içerisinde doğruları söylemek suç mu? Suçsa ben doğruyu söyleme suçunu işlerim arkadaş. Yani inşallah Ümit Doğan kitabını düzeltir. Pek ümit yok ama inşallah düzeltir yani. Velhasıl arkadaşlar Atatürk'ün gerçek görüşlerine baktığımız zaman hiç de onun samimi olduğunu anlamıyoruz. Yani utanmasan, az daha dikkatli kurcalasan Atatürk samimi bir selefiydi diye kitap yazarsın yani. Kur'an ve sünnet çizgisindeymiş. Yani az daha kurcalasak Atatürk'ün ne kadar samimi bir selefi olduğunu anlayacağız. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bu hoş bir şey değil. İnsanları aldatmayın. Olduğu gibi söyleyin. Olduğu gibi söyleyin. Atatürk kendisinde ifade ettiği üzere hiçbir dine inanmıyordu. Allah'a emanet olun.